Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zaman sonra Brawl Stars geliyor. Brawl Stars değil de uzun zaman sonra video geliyor. Çünkü uzun zamandır video çekemiyordum. Köye falan gittik. Evet. Kutu açarak başlamak istiyorum. Sizden videodan önce kutu kasmıştım. Savaş kutusunu açalım. Bir şey çıkmayacak. Çıkmadı da zaten. Büyük kutuyu açalım. Kaç altın göremedim ama parlamadı. Arkadaşlar mega kutu. Evet hadi. altıda beş dedi arkadaşlar. Bu bizim için biraz kötü oldu. Şimdi Shelly'nin görevini yaparız. El Primo'nun görevini yaparız. Görev tamamlayacağız arkadaşlar bu videoda. Evet, kısa bir yarısı bayağı yani yapılmış görev var mı? Şunu alalım. El Primo seçili zaten. Burada El Primo'yu tamamlayalım. Sonra Shelly'yi tamamlarız. Büyük kutu var sırada. Onu da alırız, açarız. İnşallah karakter çıkar yani. O Allah. Neyse. Bizimkiler aldı. İleri attı. O tamam. Shelly onu atar inşallah. Hadi. Öldü be. Ha, Colt Shelly'yi öldürdü. Ama atamadı. Evet, şöyle bir hareketle bir de köşeye gönder. Allah. Shelly ultisini basmasa köşeye gönderecektim ya. Neyse. Yine de iyi bir hareketle gittik ama gol olmadı. Evet, topu ileri atabildim. Hadi gol yemeyin be. Oh tamam. Top bizimkinde. Top. Aa, ben atsaydım keşke. Senin canın. Ah be, ultiyi basacaktım tam arkadaşlar. Hop. Tamam, aradan güzel vurdu şöyle. Ortada hiçbir şey kalmamış. Hayır. Bari ileri atabilseydim. İleri vurun, ileri vurun. Ne bekletiyorsun ayağında?
Ah be. Ölmeseydim ileri atacaktım ama öldüm. Evet, hadi. Şu an bu oyunu kazanırsam görev kazan, görev yapmış olacağım. Hadi Shelly al. Hadi be. Hadi Shelly. Ne yaptı ki ya? Ultiyi alırsın inşallah onlar. Süre bitse de zaten kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, attı Shelly. Kazandık ve görevimizi bitirdik. Bu arada El Primo da on beş rütbe olmuş oldu. Benim hiç on beş rütbelik karakterim var mıydı? Ha, varmış. Colt varmış ama El Primo da geçti şimdi. Ah, bunun burada aksesuarını açabiliyormuşuz. Açtık. Kutumuzu da açalım. Allah. Neyse zaten seçecektik. Hadi yetmiş altın dedi ya. Arkadaşlar bugün karakter çıkmıyor. Oranlarımız oranımız kaç? Ay, elim ayağıma dolaştı ya. Bakalım. Oranımız kaçmış? Efsanevi iyi gibi. Destansı iyi, çok iyi. Gizemli de iyi. Niye karakter çıkmıyor tam bilmiyorum. Neyse <laughs> biz biraz daha görev yapalım. Bakalım. Sırada hiç güzel şeyler yok. Neyse. Görevimizi yapalım biz. Bir savaş kazanırsak yetiyor. Evet. Takımda bir şey daha var. Rakipte de şey var. Niye bu kadar fazla şey var bilmiyorum. Of. Ah be, Jack, Jack öldü. Top, top bizim adamla attı. Adamlar niye bizim adamın uzağında duruyordu anlamadım. Tam köşeye bir vuruş yaptım arkadaşlar. İki olmuş. Ne ara iki olduk hiç fark etmedim. Aa, iki görev birden tamamladı. Alamıyoruz ama şeyi. Hmm. Başka görevlere bakalım.
Evet, mesela burada cin iki tane beş yüzlük görevi varmış. Cin oynayalım bak. Ay. Bu, bu arada video altı dakika olmuş. Arkadaşlar ben video dışında kutu kasarım. Video dışında da kutu açmam arkadaşlar. Evet, onu da at bir zahmet. Lan kendi aldı ya. Neyse, yine de gol oldu yani. Aa, Cin'in üç görevi varmış. İyi. Herhalde bu son oyunumuz olabilir. Video aslında video biraz uzun olsa da bir şey olmaz. Evet. Allah. Canımın az olduğunu fark etmemiştim. Evet arkadaşlar. Ee, ne diyeceğimi unuttum <laughs> neyse. Video biraz sıkıcı olduysa elimden gelen bu arkadaşlar. Öyle Laz gibi falan elmas alıp harcayamıyorum. Video biraz sıkıcı oluyor. Ama abone olursanız daha eğlenceli videolar gelecektir arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın bu arada. Hadi videoda şu görevler bitseydi iyi olurdu ama. Tekrar oyna diyelim. Evet. Hadi bir gol. Evet, tam köşe attım, kurtaramadı Jesse. Ah be. Öldüm.
Hadi Nita. Evet. Jesse öldü. Ben niye boş yere ulti kullandım anlamıyorum. Karakterleri karıştırdım herhalde. İsmail de golünü atıyor ve aa, bizim birinin adı da Tomar yedi yüz elli üçmüş. Evet. Bir kişi mi öldürmüşüm ya? Çok az. Neyse. Allah. Tekrar oynaya basamadım ya. Neyse. Artı kırk. Aa, geldi. Altınımızı almış olduk buradan. Bakalım yükseltilecek karakterler var mı? El Primo var. Barley var. Ah, Nita. Nita'nın da aksesuarını açıyoruz. Böylelikle başka yok galiba. O zaman şu El Primo'ya bir bakalım. Bir daha yükseltemem yükseltirsem. Barley'e bakalım. Ne kadar kalıyor? Ah be, azıcık kalıyor. Neyse. Bakalım kaç dakika olmuş. Bir el daha oynadıktan sonra arkadaşlar videoyu kapatacağım. Bu da son elimiz olsun. Ha, dondu, bir şeyler oldu anlamadım. Ha, internet gitmiş. Neyse geri geldi. Koltuğa bulaşmayın. Attım o golü. Gol değil. Çizgide kalmış. Evet arkadaşlar, trick shot atıyorum. Tabi ileride kimse olmadığı için rahat rahat attım. Yoksa direkt vuracaktım kaleye. Allah, yanlış kişi çektim. Hayır. Allah. Öldük. Evet, Poco da gol atıyor. Kazandık böylelikle. Bakalım kaç kişi öldürmüşüm. Bir dakika. Kimseyi öldürmedim mi? Ah. Buradan şey geldi. Kime vereyim? Kime vereyim?
Poco var. Barley var. Başka El Primo var. Po ee, Poco'ya vereceğim ben. Poco'yu da yedi rütbe yapalım. Ve videoyu böylelikle bitireceğiz arkadaşlar. Bir dahaki videoya daha fazla kutuyla gireceğim. İnşallah bir dahaki videoya bu aksesuarlardan biri çıkar ya da po karakter falan çıkar arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.